Merhaba arkadaşlar, Bursa'nın herkese tekrar tekrar sevgi ve saygılarımı sunuyorum sevgili dostlar. Evet, üç Haziran e, Pazartesi Şanlıurfa programımızda tekrar sizlerle beraberim. Evet, Şanlıurfa'da on koşulu bir program bizleri bekliyor. Tüm yarışseverlere bol şanslar diyerek e, yorumlara geçelim. Tabii ki yorumlara geçmeden önce videomun altında bulunan beğen butonuna da basarak bana destek vermiş olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum sevgili dostlar. Evet, hiç vakit kaybetmeden hemen yorumlara geçelim sevgili dostlar. Birinci koşu saatlerimiz on altı kırk beşi gösterdiğinde şartlı üç üç yaş Araplar bin iki yüz metre kuma çıkacak. on safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada e, koşuya baktığımız zaman ekürlerimiz var. bir ile iki nolu safkanlar ekürü olarak piste çıkıyorlar. Evet, bir nolu safkan e, Gümrah'la başlayacağız. E, burada e, ekürü avantajlı elinde İsmail amca gibi, o da güçlü bir orijine sahip, e, güzel koşular çıkartan bir safkanımız. E, bir nolu safkan diyerek ben ilk tercihimi bir nolu Gümrah diyeceğiz. Ekürüler ikinci atımız üç nolu safkanımız olacak İsa Akyavuz'da beş ve dokuz şeklinde oluşan bir sıralamam oldu bu koşu üzerinde. bir üç beş dokuz sıralamamız. Evet, geçelim ikinci koşu Maiden dişilere mahsus iki yaşlı İngilizler bin iki yüz kuma çıkıyor. on safkan yer alacak. bir ile on nolu safkanlar ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, ben e, yarın burada kendisini e, tek başına bırakacağım. Yaptığı iki koşusunda Şanlıurfa bin metre kumunda ikinci, son koşusunda bin yüzde bir üçüncülükle ayrıldı. Kesinlikle bu bizi aldatmasın sevgili dostlar. E, yani e, gruba baktığımda o gün için erkek safkanlarla beraber koşuyor. Ekürüs de çok çok iyi. E, bakmayın beşinci olarak pistten ayrıldığına. E, yarın e, birinde Ferit Yardımcı, birinde de Necmi Altın var. Yani Doğu illerin baş jokeyleri e, ikisi de e, yani ekürlere binmiş. Yani ben ekürleri yarın banko olarak tercih yapacağım. on nolu safkan yarın benim bankomdur. İkili için bir nolu ekürüsü ve de beş nolu safkanı ikili için değerlendirebilirsiniz. Ekürler on nolu Vahşi Kızım Necmi Altın'la bankomdur. Evet, geçelim bir diğer koşu, üçüncü koşumuza. Üçüncü koşumuz birinci dörtlük aynımız. Bu koşuyla başlayacak. Şartlı dört dört yaş Araplar iki bin metre kuma çıkacak. on üç safkan, pardon on iki safkanımız yer alacak. Evet, burada da ilk tercihimiz dört nolu Madenci ile başlayacağız. Ferit Yardımcı ile. İkinci atımız altı nolu Renkat İsa Akyavuz eşliğinde. Bir nolu Dağın Yankısı Ali Şanbahar eşliğinde piste çıkacak. Ve de on bir nolu safkanımızda yazdık mı rahat bir yarış izleriz diye düşünüyorum. Aslında Renkat yani geçen biliyorsunuz Renkat yüzünden kaybetmiştik. E, son koşuda banko olarak e, değerlendirmiştik. elli, elli altı nokta yetmiş beş gibi e, güzel bir koşu çıkartan bir safkanımız vardı. E, o da İzzettin Güreke ile yarım boyla Renkat'ı mağlup etmesi bilmişti. O zaman da dört yüz seksen yedi bin lira vermişti sevgili dostlar. Altılımız son ayakta yatmıştı. E, yani e, olmadı mı olmuyor sevgili dostlar. O yüzden Renkat çok çok önde olmasına rağmen e, ben ona e, yine geçecek bir safkan bulursa diyerek e, burada onu yıktım. dört altı, bir ve on bir diyerek bu koşuyu geçtim. Dileyen arkadaşlar Renkat diyerek yani Altınoğlu safkan alternatif bir banko olabilecek kaliteye sahip. E, yarın şanssızlığını kırabilir. Aslında grubu da iyi de e, bir nolu dağın yankısı <clears throat> yani ona zor anlar yaşatabilir. Yine kendini bir ikincilikte görebilir. Madenci olsun. E, ondan dolayı biz yıkmış olduk bu koşuyu. Dileyen Altınoğlu safkan Renkat'a e, yönelebilir. Evet, dördüncü koşu yedi plasa ve birinci üçlü ganyanımız başlayacak. Şart dört, üç yaşlı İngilizler bin dört yüz kum sekiz safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada da üç safkan arası, pardon iki safkan arasında e, gidip geldim. Yarış bin dört yüz. Yani Şimendifer liderliği isteyecekti. sekiz nolu Binatlı Güneşi arkasına yatacak. iki nolu safkan olsun. E, ben büyük ihtimalle Şimendifer'in e, Sami Kaplan'la kulvar bir çıkıp liderliği alıp bitirebilme e, seçeneği var. üç ilk tercihim ve de bir nolu safkan'da Ali Şambar'la buna ciddi rakip olarak gördüm. üç ve bir benim sıralamam dördüncü koşuda. Evet, geçelim beşinci koşu, ikinci altılı ganyanımız başlıyor. Handikap on altı dört ve Kore Araplar iki bin yüz metre kum on iki safkan yer alacak. Evet, burada birazcık temkinli geçeceğiz. üç nolu Başalp ile başlayacağız. Ferit Yardımcı'yla. yedi nolu Elittay İsa Akyoz'la. dokuz nolu Radate Nizamettin Demir'le. altı nolu Mazluma Sami Kaplan'la ve de on nolu Sancaktar dikkat diyeceğimiz bir diğer isim olacak. üç, yedi, dokuz, altı ve on sıralamam. Evet, altıncı koşuya geçelim. Maiden dişiler ama yaşlı İngilizler bin iki yüz kuma çıkacak on safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada e, yani beş nolu safkan, e, yani burada ilk startını Ahmet Hasan Bayar eşliğinde piste çıkacak. E, yani baktığımız zaman yani koşuyu kazanmaya yakın gibi, ikinci kez zaten kendisine buluşacak. E, mesela biraz daha uzadı, iki yüz metre uzadı. İyi koşacaktır yine. E, bir de dört nolu duygulu e, kızı Ferit Yardımcı'ya teslim edildi. Ankara'da yarış hayatına başlayıp devam eden ilk defa e, bu pistte ayak basacak. Yani kalite, kumaş iyi, e, duygulu kız da yarın Ferit'le fotolayabilir. Dikkat. E, benim sıralamam beş ve dört olarak e, burada iki safkan yeterli olduğunu düşünüyorum.
Evet, geçelim yedinci koşuya. Handikap on beş, üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz kum, dokuz safkan yer alıyor. İkinci dörtlü ganyanımız da bu koşuyla başlayacak. Evet, burada da koşuya baktığımız zaman bir nolu Foça Strom. Ben kesinlikle ihmal etmeyeceğim bir safkan sevgili dostlar. Şanlıurfa'da handikap on dörtte çok çok başarılı performans sergiledi. Koşu İsa Katar'la kazanmıştı. E, bakmayın son koşu Elazığ ve Diyarbakır'da, şimdi sevdiği piste geri döndü. Bir nolu Foça Strom benim ilk tercihim olacak. Dört nolu Özay e, Slaşara İsa Akgöz, o da son yaptığı işini kazandı. Ondan önce koşuları güzel ikincilikler hanesine yazdırdı. Bu uzun mesafeye e, bir kere çıktı. Yani İstanbul'da yarış hayatına başladı. Sonra e, Şanlıurfa'ya geldi bin dokuz yüzde güzel bir ikincilik elde etti. E, tekrar uzun aradan sonra uzuna çıkacak. İyi koşacak İsa Akgöz'da değerlendireceğiz. Ve yedi nolu e, Towson Ferit Yardımcı üstünde ilk defa deklere görüyoruz. Çok çok dikkat diyeceğiz bu safkana. Evet, bir dört yedi yedinci koşudaki sıralamamız. Evet, geçelim bir diğer koşu, sekizinci koşu şartlı beş, dört ve yukarı Araplar bin dört yüz kum, dokuz safkan yer alıyor. İkinci üçlü ganyanımız bu koşuyla başlayacak. Evet, burada da bilir kişi Ferit Yardımcı ile ve de iki nolu Koşan Aslan İsa Akyoz'da bu iki safkanın arasında geçmesini beklediğim bir koşu. bir ve iki sekizinci koşudaki sıralamam. Evet, bir diğer koşu dokuzuncu koşu Maiden dişiler mahsus iki yaşlı İngilizler bin iki yüz kuma çıkacak on bir safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, koşuya baktığım zaman süratli gidecek, tempolu gidecek. Hangi safkan alırsınız derseniz, e, yani burada e, yani baktığım zaman e, yarışlarda yani yani şu safkan alır, kaçar, bitirir diyemiyorum. E, yani bir tek belki Mirnuse Mehmet Emin Doğan'la e, etkili koşabilir. Yani liderliği de alabilir. Bir kulvar çekme avantajında. sekiz ilk tercihim ve de Altınoğlu e, Livzara Ali Şambar'la etkili koşmasını bekliyorum. Bu iki safkan yeterli olacağını düşünüyorum. sekiz ve altı benim sıralamam. Evet, geçelim son koşu. onuncu koşu handikap on beş. üç ve yukarı İngilizler bin yedi yüz kuma çıkıyor. on altı safkan yer alacak. Evet, bir safkanımız dört safkanla iştirak etmişler. bir, iki, on beş, on altı nolu safkanlar ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, yarın ben e, bu zor koşuda, bu kalabalık koşuda bir tane safkanı banko tercih yapacağım. İkinci altılı ganyanımızda son ayağına tekabül eden bu koşuda Ferit Yardımcı'yla start alacak olan beş nolu safkan yarın benim banko ismim olacak. Buna ikili deneyecek arkadaşlar için ben zaten ekürler bunun bir tek ciddi rakibi olur diye düşünüyorum ben. E, bir nolu Saf Krom ve de on altı nolu Safkan Bunları ikili için değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar. Önereceğim ikili e, oynayacak arkadaşlar için önereceğim safkanlar ama beş nolu safkan Ferit Yardımcı'yla yarın benim e, ikinci altılı ganyanın üzerinde son koşuda net banko ismim olacak sevgili dostlar. Evet, Şanlıurfa programı için sizlere de aktaracağım safkanlar bunlardı. Tüm yarış severlere, herkese bol şanslar diliyorum. Hem Bursa hem Şanlıurfa programı için, her iki program için yazdığımız safkanları ganyan olsun, ayakları düz bassın. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bol şanslar.